Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda hayatta kalma Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar şöyle bir yer geldi bana. Şimdi bir güzel odunumuzu kıralım karşı. Ya. Hemen şuradan şöyle bir odunları tahtaya dönüştürelim. Sonra bir tane bundan yapalım. Yani çalışma masasından. Sonra buradan da gidelim. Hemen şöyle, şöyle yapıştıralım. Sonra gidelim şöyle. Gidelim. Kazma yapalım. Şu anlık bir tane daha kazma yapalım. İhtiyacımız oluyor çünkü.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Bakalım şöyle nasıl bir düz, yani nasıl bir koyun bulacağız. Şöyle bir alta bakalım. Buraya girilmez. Girirse çıkartılmaz. Ne? Çıktın lan. Aferin sana. Görmeyecektim herhalde. Tamam. İki tane kaldı geriye arkadaşlar. Hemen şöyle etrafımızı. Aa, arkadaşlar bazen donuyor. Kusuruma bakmayın. <clears throat> Ya da yedekten bir yani küçük ev yaparız. Onun içinde yaşarız. Sonra gelişe gelişe gelişince de onları yaptığım evi parçalarım. O yüzden yaptığım evi parçalarım. Yeni bir tane yaparız. Düzgün. Lan koyun buldum zannettim. Domuzmuş. Domuz eti haramdır kardeşim. Bu da benden öğrenin bence. Oy parkurlara bak be. Adamın dibim. Şöyle bir... Aa, olmadı. O zaman biz de error. O zaman biz de yukarı çıkarız.
Yitip gidecek ömür.
Şöyle bakayım. Allah Allah. Aa, olmuyor. Tamam neyse. Şöyle bakalım bir ya. Bulmam lazım. Bulmazsam. Ha, buldum ha. Geriye bir tane kaldı. Hemen şunu da alalım. Şimdi aldık arkadaşlar. Sadece bir tane. Bir tane alınca her şey çözülüyor. Aha. Vallahi buldum.
Şöyle kıralım da iyice. Dur şunu kırmayalım çünkü. Şuraları alamayacağız. Yani mantıklı düşünelim biraz değil mi arkadaşlar yani. O kadar da mantıksız değiliz yani. Şimdi arkadaşlar şöyle aşağı indik karşım. Şimdi madene ineceğiz. Nereden insek? Şöyle uygun mudur? Abi bir tane daha koyayım. Neyse öldüreyim de sonra madene gidelim. Hemencecik. Şimdiki arkadaşlar şöyle gittik, tamam mı? Hemen şöyle aşağı inin. Hop böyle seri halinde karşım bak hemen taş çıktı bile. Bu ne ya? Boşuna zahmet yani. Ya ne çabuk bitiyor bunların ömrü ya. Allah Allah. Hop. Kömür bulmalıyız. Kömür, kömür, kömür. Ama taş da önemli tabii. O yüzden topluyorum.
This is Elon Musk.
Şimdi arkadaşlar birazcık kazdım. Hemen şöyle kömür aramaya devam edelim. İşimiz yok. O yüzden kömür arıyoruz ya. Hadi ya çık. Değersiz herhalde buralar. Bence de öyle ve bitti. Bu karşı. Anlamıyorum ya. İyi ki odunlarımız var. Ya boşuna yapmadık ya. Boşuna yapmadık. Yapmayız. Hemen şöyle yapıştır yapıştır yapıştır. Şundan da iki tane. Tamam bitti. Şunu şöyle kıralım. Aha ses geldi. Bu ne ya? Üf. Çok değersiz. Işık da yok ki görün yani. Fazla derinler inmeyeceğiz mi yoksa? Dolanmışım. Böyle de yukarı çıkmışım. Tamam şöyle gidelim bir de. Bakalım burası değerli mi? Af. Hadi be çık. Çıkarsın be.
Hadi be. Olmuyor mu? Ya havle. Bunu karşıyım. Neyse. Hemen şuradan gidip böyle şöyle şunu çıkaracağız karşım. Sonra yapacağımız iş şu. Hatta şöyle yapalım. Bir tane bundan, bir tane bundan. Bundan neden yapıyoruz? Bir tane bundan, bir tane bundan. İhtiyacımız var, bir tane de bundan. Şuna da ihtiyacımız var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Birinci bölüm böyleydi arkadaşlar. Birinci bölümde direkt taş neydi? Taş eşyalarına geçtik. İkinci bölümde muhtemelen kömür yapacağız, ev yapacağız. Sonra da demir bulmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. İyi günler. Görüşürüz.